Sevgili arkadaşlarım, noktalamayla devam ediyoruz. İnşallah bugün noktalamanın son videosunu çekiyoruz. E, noktalama işaretlerini bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, eğik çizgiyle başlayalım. Eğik çizgi nerede kullanılır? Eğik çizgi, birincisi şiirin dizeleri yan yana yazılmışsa şiirin dizelerini ayırmada kullanılır. Bak, şiir dizeleri. Mesela İstiklal Marşı'nın ilk dörtlüğünü almışım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Dikkat ederseniz dizeleri ayırırken neyi kullandım? Kısa çizgi, yani pardon, eğik çizgiyi kullandım. Başka nerede kullanılır arkadaşlar? Adres satırlarını göstermede özellikle e, apartman numarası, daire, semt ve şehir arasında kullanılır. Arasında kullanılır. Apartman numarası ile daire, semt ve şehir arasında kullanılır. Arkadaşlar, ülkeyi yazarken e, eğik çizgi kullanmayız. Yani taksim kullanmayız, dikkat edelim. Tekrar ediyorum. Ülkeyi yazarken taksim kullanmayız. Mesela Altay Sokağı, No yirmi bir, yirmi bir Taksim altı, Kurtuluş, Ankara, Türkiye. Türkiye'yi dikkat ediyoruz. Buraya Türkiye'yi, Taksim, Türkiye yazmıyoruz. Ne yapıyoruz? Alta ayrıca yazıyoruz. Büyükçe yazıyoruz. Ülkeyi belirtiyoruz. Evet arkadaşlar, tarihlerin yazımında gün, ay, yıl arasına konur. Nokta konduğu gibi mesela on sekiz sıfır on bin dokuz yüz otuz veya on sekiz on bir bin dokuz yüz altmış, on sekiz Taksim on bir Taksim bin dokuz yüz altmış dokuz veya bu e, ayı Roman rakamıyla da yazabiliriz. on beş dokuz bin dokuz yüz doksan dört gibi arkadaşlar. Dil bilgisinde eklerin farklı şekillerini göstermede kullanılır. Mesela anası mezardaki sözü an, en veya e eki diyor. A hali de var yani. Ya da madan meden eki. Madan meden aynı ek. Aynı ekin farklı şekli olabileceğini nasıl gösteriyoruz? Madan veya meden der gibi. Lık veya lük der gibi. An veya en der gibi. Yani veya gibi kullanıldığını e, görelim arkadaşlar. Evet, genel ağ adreslerinde kullanılır arkadaşlar. İki tane olmak üzere. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. Bunlar bildiğimiz şey. Fizik, matematik gibi e, fen bilimlerinde özellikle e, terimleri göstermek için kullanılır. Mesela e, birimini göstermek için gram bölü saniye ya da gram bölü saat, neyse işte. Tırnak işareti nerede kullanılır değerli arkadaşlar? Tırnak işareti nerede kullanılır ki çok sık karşımıza çıkan bir e, noktalama işaretimizdir.
Birincisi, aktarma cümlelerine iki noktadan sonra birinin sözünü alacaksak aktarma cümlelerinde iki noktadan sonra kullanacağız arkadaşlar. Mesela örneğimize bakalım. Şurada Türk Dil Kurumu binasının yan cephesinde Atatürk'ün Türk dili Türk milletinin kalbidir, zihnidir. Tekrar ediyorum. Türk dili Türk milletinin kalbidir, zihnidir sözü. Dikkat ederseniz Atatürk'ün sözünü iki e, tırnak içine, iki tık tık arasına almışız. Başka nerede kullanılır? Arkadaşlar özel olarak vurgulanmak istenilen bir söz grubu veya sözü. Örneğimize bakalım. Özel olarak vurgulamak istediğim. Yani onu büyük yazılmak zorunda değildir. Mesela yeni bir barış taarruzu başladı. Yeni bir barış taarruzu. Barış taarruzunu bak dikkat ederseniz iki tırnak arasına almışım. Niye? Çünkü vurgulamak istediğim yer burası. Evet arkadaşlar, vurgulanmak istenen yer burası. Aslında bu şöyle de yazabilir. Düz yazı, düz bir yazı. Yani bilgisayar ortamından bahsediyorum. Düz yazılar yazarken bir yeri vurgulamak istiyorsam orayı e, eğik yazıyla yazdığım zaman, yani italik yazdığım zaman da vurgulamış olurum arkadaşlar. Evet, cümle içinde eserlerin, yazarların bazı bölümleri tırnak içinde gösterilir. Mesela bütün öğrenciler evet kendi gök kubbemiz adlı şiiri incelediler. Tekrar ediyorum, cümle içinde eserlerin ve yazar adları ile bölüm başlıkları tırnak içinde. Bir cümlemiz var. Bir cümlemizi aldık. Bu cümlenin içinde ne var? Arkadaşım bir eser adı var. Hemen ne yapacağız? O cümlenin içinde eser adı varsa eser adını tırnak içine alacağız. Ya da bir cümlemiz var. Cümlenin içinde ne var arkadaşım? Bir yazar adı var. Hemen yazarın adını ne yapıyoruz? Tırnak içine alıyoruz. Evet, bütün öğrenciler, bak cümlemiz şu. Bütün öğrenciler kendi gök kubbemiz adlı şiiri incelediler. Bütün öğrenciler incelediler bu cümle. Bu cümlenin içinde bir eser adı mı var? Eser adı var. Bunu vurgulamak için otomatikmen tırnak içinde gösteriyoruz arkadaşlar. Evet, biraz önce söylemiştim bunu. Eğik yazıyla da yazabiliriz. Mesela tırnak içinde alınan sözlerden sonra gelen ekleri ayırmak için ayrıca kesme işareti konulmaz. Evet, bunu buna iyi bakın arkadaşlar. Mesela Elif Şafak'ın Bit Palas'ını okudunuz mu? Palas. Yani burası tırnak, iki tırnak, iki tırnak. Tırnaktan sonra ayrıca kesme işareti kullanılmayacak. Tırnaktan sonra normal ekimizi getirip devam edeceğiz. Elif Şafak'ın Bit Palas'ını okudunuz mu şeklinde arkadaşlar.
Evet, bilimsel çalışmalarda künye verilirken makale adları özellikle. Bakın bu benim bir makalem. Şavk Yüksel iki bin on sekiz. Dikkat ederseniz kırmızıyla yazdığım, yazdığım yer Türk motiflerinde din. Türk motiflerinde din bölümü neymiş arkadaşım? Ee, makalenin adıymış. Aklınızda bulunsun. Önce yazarın soyadı, sonra adı, sonra yılı, sonra da şeyin adı. Makalenin adı, dikkat ederseniz makalenin adı tırnak işaretiyle gösterildi. Tek tırnak nerede kullanılır? Hemen bileceğimiz bir şey. Arkadaşlar tırnağın içinde tekrar tırnak içine alınması gereken bir yer varsa orası tek tırnaklı olur bak. Tekrar ediyorum. Tırnağın içinde tek tırnak. Mesela bir cümle vardı. Cümlenin içinde bir yazarın adı geçti ya da çok önemli bir söz geçti. O sözün içinde de önemli bir söz ya da eser adı, yazar adı geçerse onu otomatikmen tek tırnakla gösteririz. Mesela edebiyat öğretmeni şiirler içinde han duvarlar gibi, han duvarları gibisi var mı dedi bak. Şiir, şurası bir alıntı söz, alıntı cümle, alıntı cümleyi tırnak arasında gösterdim. Alıntı cümlenin içinde bir eser adını gösterdiğim zaman ne yapıyordum? Tırnak. E, tırnağın içinde olduğu için çift tırnak değil, tek tırnak kullanıyorum. Tekrar ediyorum. Cümlenin içinde alıntı, alıntı cümlenin içinde bir eser adı var. Eser adını neyle gösteriyorum arkadaşım? Tek tırnak arasında gösteriyorum. Denden işareti bildiğimiz bir şey arkadaşlar. Bir yazıdaki maddelerin veya çizelgede arka arkaya gelen şeyler ama alt alta yazılması lazım. Aynısından demek. Mesela etken fiil, devam ettim. Edilgen fiil, fiili aynen tekrar ettim dendenle. Evet, yay ayraç nerede kullanılır? Arkadaşlar yay ayraç cümleye <clears throat> pardon, cümleye alınmayan ekstra bilgiyi ifade eder. Cümlenin dışında kalan ekstra bilgi. Bu eş anlamı olabilir, okunuşu olabilir, işte ekstra bilgisi olabilir ya da tiyatro eserlerinde yapılacak davranışlar olabilir vesaire. Mesela Anadolu kentlerini, köylerini gezsek bile görmek için değil, kendimizi göstermek için geziyoruz. Burada baktığımızda şuraya o cümleyle cümlede söylenmeyen cümleye ilave bir bilgi ekleniyor. Köy sözünü de çekinerek yazıyorum gibisinde. Köy sözünü de çekinerek yazıyorum gibisinden arkadaşlar. İlave bilgi. E peki hocam şey ne kullanılır? E, parantez içine yani yay ayraç içine ne kullanılır? Arkadaşlar neyle bitiyorsa, yargı neyle bitiyorsa ona uygun noktalama işareti kullanılır. Soruyla bitiyorsa soru işareti, ünlemle bitiyorsa ünlem, nokta bitiyorsa nokta vesaire.
Evet, özel veya bir e, cins isme getirilen ek, çekim eki getir mesela. Ali'nin, Veli'nin diyorum ya. O çekim eki yay ayraçtan önce yazılır. Mesela Yunus Emre, arkadaşlar şöyle bir. Yunus Emre bin iki yüz kırk bin üç yüz yirmi yazıyor ya. Yunus Emre diyor, parantez açıyor, içine bilgiyi yazıyor, ondan sonra nin arkasına yazıyor. Olmaz arkadaşım. Yunus Emre'nin eki önce açıyorsun, eki yazıyorsun, sonra parantezi açıp bilgiyi verip devam ediyorsun. Tekrar ediyorum. Arka Yunus Emre parantez açıp bin iki yüz kırk bin üç yüz yirmi nin değil, Yunus Emre'nin parantez aç bin iki yüz kırk bin üç yüz yirmi. Devam et arkadaşım. Tiyatro eserlerinde kahramanların hareketlerini, senaryoya göre hareketlerini, söylerini açıklamak ve göstermek için. Kahraman mesela de ki, devam ediyor, kenara elini yüzüne taş, yaslamış duruyor. Veya heybetli bir şekilde dikiliyor. Tam da kaçacakmışçasına duruyor. Kahramanların durumları ve hareketlerini göstermeye belirtir. Onları açıklar. Mesela ihtiyar, tiyatro eseri olduğu belli, ihtiyar yavaş yavaş kaymakama yaklaşır. Ne oluyor beyefendi? İşte bu tiyatro eserinde ihtiyarın hareketlerini göstermek için kullanılmış yay ayraç arkadaşlar. Alıntıların aktarıldığı eserleri ve eser künyeleri göstermek için diyor. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Mehmet Akif Ersoy. Evet arkadaşlar, bu şiir kimin? Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy'un olduğunu nereden anlıyoruz? Yay ayraç içinde Mehmet Akif Ersoy'u belirtiyoruz. Evet, e, yay ayraç içinde ünlem kullanılırsa, kullanılırsa ne olur? Alaya alınır, küçümsenir. Yani e, bir çeşit tariz yapılır. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Dikkat ederseniz akıllıdan sonra ne var arkadaşlar? E, yay ayraç içinde ünlem var. Burada bir ne görüyoruz? Tariz görüyoruz. Yani alaya alma, kinaye görüyoruz. Evet arkadaşlar, bir bilginin şüpheli olduğunu anlatmak için e, yay ayraç içinde soru işareti kullanılır. Daha önceden söylemiştim soru işaretlerinde. Evet arkadaşlar. bin dört yüz doksan altı yılında doğan Fuzuli dedim. bin dört yüz doksan altıdan sonra parantez içinde, yani yay ayraç içinde soru işareti varsa kesin değil demektir. E, garanti değildir arkadaşlar. Köşeli ayraç nedir peki? Köşeli ayraç da yay ayraçın bir farklısı. Nasıl olur? Mesela ayraç içinde ayraç olur ya. İşte o zaman büyük ayraçı köşeli, küçük ayraçı e, şey yaparız. Siz söyleyin. Normal ayraç yaparız. Köşeli ayraç büyük, ötekini de içine alıyor. Dikkat edelim bak. Köşeli ayraç neymiş? Büyükmüş, öbürlerini de dikkat alıyor. Şimdi mesela Halikarnas balıkçısı Yani Cevat Şakir Kabaağaçlı bin sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz yetmiş üç. Dikkat edin, şu köşeli ayraçın içinde bir de ayraç olduğu zaman ne yapıyoruz? Onu normal köşeli ayraç, şey, yuvarlak ayraç, ana ayraç, büyük ayraç köşeli olur arkadaşım. Büyük ayracın köşelinin içindeki de yay olur arkadaşım. Yay ayraç, köşeli ayraç. Tekrar ediyorum. Ana ayraç köşeli olur. Ana ayraçın içindeki e, yardımcı ayraç, yani ayraç içinde ayraç olursa arkadaşım o da yay ayraç olur. Köşelinin içinde yay ayraç. Evet arkadaşlar, mesela bir e, eser var. Tez yazıyorsun veya e, bir çeviri yapıyorsun. Oraya o işi yapan, o çeviriyi ya da tezi yazan sanatçı kendinden bir şey eklerse mesela en önemli farkın, farkın ını demek ki bunu, bunu yazan kişi eklemiş. Bu tezi yazan kişi, çeviriyi yazan kişi, doktora tezini yazan kişi, makale yazan kişi eklemiş veya çıktığını kim eklemiş? Ne bileyim çeviri yapan kişi eklemiş. Onu göstermek içindir arkadaşlar. Evet, kaynaklarda e, yazarın ya da şairin soyadını, takmadığını göstermede kullanılır. Reşat Nuri Güntekin diye soyadını gösterdim. Ya da Server Bedi künyede e, yazarın takma adı verilmiş ama gerçek adı Peyami Safa. Onu göstermek için yine yay ayraç değil köşeli ayraç kullanıyorum arkadaşlar. Evet. Kesme işaretine geldik. Yine kesme işaretini <laughs> başlığa atmayı unutmuşuz. Evet. Ne yaparız? Kesme işareti nerede kullanılır? Özel isimlere gelen çekim ekleri. Çekim ekleri neler mesela? İyelik ekleri, hal ekleri. Evet. Mesela Atatürk'üm. Atatürk üm dedim. Dikkat et. Atatürk üm. İyelik eki olduğu için kesmeyle ayırdım. Türkiye özel isim. Türkiye'm iyelik eki olduğu için, Türkiye'miz iyelik eki olduğu için, tamlayan eki olduğu için bunları neyle ayırdım arkadaşım? Kesme işaretiyle ayırdım. Başka nerede kullanılır? Hemen uyarımıza bakalım. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı yerlerden sonra onu göstermekte kullanılır. Mesela Hisar'dan, Boğaz'dan derken yine kesme işareti koyacağımızı bilmemiz lazım. Evet arkadaşlar, belli bir yönetme ve tüzükten sonra, yönetmelik ve tüzükten sonra da ne yapılıyormuş? Belli bir yönetmelik ve tüzükten sonra ne yapılıyormuş? Kesme işareti konuluyormuş. Mesela bu kanun, bu kanun, belli bir kanundan bahsediyorum. Bu kanunun C fıkrası ikinci maddesi derken ne yaptık? Kanunun, kanunun özel isme getirilen çekim ekini yine ne yaptım? E, kesme işaretiyle gösterdim arkadaşlar. Hmm. Şuna dikkat edin işte. Öğrencilerin anlamakta zorlandığı bir yerdir.
Üçüncü tekil şah, e, şahıs ekiyle biten özel isme başka bir iyelik eki daha gelirse, yani iki tane iyelik eki geldiği zaman sıkıntı olur diyor. Dikkat edelim bak. Mesela Van Gölü varsayalım. Van Gölü. Van Gölü ne gölü? Van Gölü. Onun gölü iyelik eki midir? İyelik ekidir. E bundan başka tekrar bir daha bir iyelik eki. Mesela Van Gölünüz, Van Gölümüz dersem diyor. Bunları kesmeyle kesmeyeceğiz diyor. Anlatabildim mi? Van Gölümüz, Ağrı Dağımız, Konya Ovamız, işte Kuş Adamız. Bunlar tekrar getirildiği zaman diyor kesilmez diyor. Örneğimize bakalım. Boğaz Köprüsü. Üçüncü tekil şahıs iyelik ekiyle bitmiş. Bundan başka iyelik ekinden sonra başka bir ek daha geldiği zaman diyor bunu diyor bunu düşürdük. Köprüsünün köprüsü düştü. Yerine ümüz geldi. Gördünüz mü? Yani üçüncü tekil şahıs iyelik ekinden sonra bir daha diyor iyelik eki gelirse, farklı bir iyelik eki gelirse diyor, o zaman diyor bunu ne yaparız diyor? Düşürürüz diyor. Nereye gitti bizim fare? Heh. Köprüsü. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki, bunu düşürmüşüm. Köprümüz dediğim zaman ne yapıyorum? Birleşik yazıyorum. Amik Ovası yine üçüncü tekil şahıs. Ovasının sığısı düşmüş. Ovamız diye başka bir iyelik eki getirince otomatikmen büyük yazıyorum. Bunları yazım kurallarında da söylemiştim. Kurum kuruluş adlarına getirilen kesme işaretleri, çekim ekleri pardon, kurum kuruluş adlarına getirilen çekim ekleri kesmeyle ayrılmaz. Başka, evet, özel isimlere getirilen yapım ekleri kesmeyle ayrılmaz. Bunları hep söylemiştim. Evet, kısaltmalar ve sayılardan sonra kesmeyle ayrılarak ek getirilir. Evet, uzatmalara ve bak kısaltmalara ve sayılara getirilen ekler kesmeyle ayrılır. Onları söyledik. Evet, belli bir tarihe bağlı gün, ay, yıllar, yılları otomatikmen belli bir tarihe bağladı, bağlandığı için özel isim olur ve onlara getirilen ekler de kesmeyle ayrılır. Onları da söyledik. Ha bu hece sayısını uydurmak için düştüm ola sevdiğinin yurduna, burada yine kesmeyle ayrılır. Bunun ses düşmesi olduğunu göstermek için. Neylersin ölüm herkesin başında, uyudun uyanmadın olacak. Taht misali o musalla taşında derken. Ne eylersin demiyorum, ne eylersin derken onu yine orada ses düşmesini kesme işaretiyle gösteriyorum. Başka nerede kullanılıyormuş? A'dan Z'ye sayılardan sonra, evet sayılardan sonra getirilen, pardon ne sayısı ya? E, harflerden sonra getirilen ek, onları gösteriyoruz arkadaşlar. Ekten sonra gelen ek veya harften sonra gelen eki göstermek için kullanılırmış arkadaşım. Ne mesela A'dan Z'ye derken yine kesme işaretini yapıyoruz. Veya lıkla, Türkçe'de lıkla yapılmış lık lık luk luk ekini gösterirken ona getirilecek ek yine kesmeyle gösteriliyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur, hayırlı olmuştur.
Umarım videoyu izledikten sonra test çözersiniz ve kalıcı olur. Ee, başarı sizin adınız olsun. Evet, hayallerine yükselmek için takipte kal, mutlu kal. Tekrar görüşmek dileğiyle. Başarılar.